Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oje sürme simülatörleri oynayacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle bir abla hanımefendi istemiş. Öncelikle şuralarını yapıyoruz. Ben önceden oynuyordum. Evet. Hangisini? Şu uzunu deneyeceğim. Çünkü takma tırnaklar böyle daha çok uzun olur. Ondan dolayı ben de uzun seçtim. Bakın her yere böyle yayıyoruz. Konuşamadım. Evet, yaydık. Şu anda bakın. Şimdi böyle yapıyoruz ve tırnağımızı düzeltiyoruz. Yani aynı şekilde yaparak düzelteceğiz. Ben bunu seçiyorum. Ve buradan mesela ben bunu seçeceğim. Ama seçeceğim, bunu seçeceğim. Hem bunu seçtiğim için bunu süreceğim. Çünkü bu daha da çok şeye benziyor böyle. Ekran. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Bakın. Çok güzel oldu. Diğerine geçelim. Bu arada bu fotoğraflar galerinize gidiyor. Siz de bu oyunu oynarsanız eğer galerinizde gözükeceğiz albümlerde. Ben aşağıda açıklama kısmına oyunun adını yazacağım. Siz de yükleyebilirsiniz. Böyle bir kadınımız istemiş. Evet.
Kalanları elde etmek.
Evet, şimdi böyle gördüğünüz gibi düzelttik. Şimdi böyle istemiş. Bu bize ait. Ben mavi istiyorum. En sevdiğim renk mavi değil mor. Ama ben mavi seçtim. Mavi çok güzel duruyor. Yapıyorum. Yaptım. Çıkartıyoruz. Ve şimdi tam ona göre şey yapıyoruz. Tamam. Şimdi bunu koyacağım şimdi de. Sadece iki kere oynayacağım. Çünkü arkadaşlar sessiz görün diye oynadım. Bunu da takayım. Bitti. Arkadaşlar videom bu kadardı. Videomu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.